Herkese selamlar sevgili dostlar. Ben PlayDay'den Emre Kırcan. Bu videoda sizlerle birlikte Dandara Trials of Fear Edition isimli oyunu oynayacağız. Hemen Options'a giriyoruz. Müziğimizi azaltıyoruz. Neden? Çünkü... Ee, tamam. Çünkü abi YouTube bize telif melif veriyor, atıyor. Diyor ki kardeşim diyor bu müzik niye var? Neden var bu müzik diye bize böyle bir atar gider yapıp bize ceza vermeye çalıştığı için neredeyse her oyunun müziğini kapamak zorunda kalıyoruz. Evet, yeni oyunumuza başlayalım bakalım neymiş ne değilmiş bir görelim. Test edelim görelim efendim. The Salt, tuz çok önceleri çok güzel bir yermiş. Tuz dedikleri yer. Tamam. Çok yaratıcıymış. Birlikte çok mutlu yaşıyorlarmış, büyüyormuş. Ama bir kanser gibi bir şey çıkmış. Altın fikir büyümüş. Aynı bir kanser gibiymiş. Ve e, şeyi balans yani dengeyi bozmuş. Ve bir şey kaybolmuş. Bu eleman kaybolmuş. Ama yeni bir umut uyanmış. Yani bizim elemanımız. Oh. Wow. Okey. Hmm, böyle ateş ediliyormuş. Wow. Şu an oyunu öğrenmeye çalışıyorum arkadaşlar. Aa, bir şey aldık. Ne bu? Dudum. Hmm, kapıyı açtık. Bir anahtar. Anahtarı açmış bulunduk. Güzel. sekiz bit bir oyun. Burayı açmamızı istiyor bizden. Nasıl gideceğimizi gösteriyor. Burada da bir kapı vardı. üç tane kapısı olan bir yer. E, rıp, rıp, rıp. V diyor. Mesela V'ye basarak. Hadi. Buradan gidemiyoruz. Neden acaba?
Buradan bir yere girdik. Aşağı kapı, aşağı sol kapıya girdik. Bakalım bize ne getirecek bu. Oo. Öyle her yere atlayamıyorsun diyor. He, bu şekilde iki... Oo, baby boy. Hadi. Heh. He, bunu zamanı iyi tutturmamız lazım. Anladım abi. Mesela e, bu duvar örülüyor etrafımıza. Birkaç tane yerde şey istiyor. Kapıyı iki yere birden aynı anda ateş ederek yapmamızı istiyor. Yani buradaki oyunun zorluğu şuymuş. Abi buradaki oyunun zorluğu şuymuş. Aynı anda hızlı bir şekilde hareket edip iki üç yeri birden vurmamız gerekecek. Bize anlattığı şu şimdilik oyunun gösterdiği şey bu. Gördün mü bak. Bunu ne kadar hızlı yaparsan o kadar iyi. Okey. Hadi. Abi hızlı hızlı. Heh. Of çok sinir bozucu. E buradan gidemiyoruz da. Nasıl gideceğiz buradan? Hayda. O neydi şimdi? Olacak şey mi bu? Çoğucu mu olacak şey mi bu? Buraya zıplayamıyoruz. İlla o beyaz şey yeri bulmamız lazım değil mi? Şuraya aşağı abi aşağı in, aşağı inemiyorum. <laughs> Sinirim bozuldu. Okey. Şuraya gidemiyoruz. İzin vermiyor. Oraya da gidemiyoruz. Sadece bir kapı var şu an gidebildiğimiz. O da burası. Güzel. Ya bir de patlamasını bekliyoruz. Böyle bir şey var mı ya?
Sinirim bozuldu. Hayır. Hayır. Bir daha gir, bir daha gir. Abi hangi tuşa basacağımı şaşırdım. Bu, bu tip oyunlardaki en sıkıcı, sinir bozucu şey bu galiba. Ha, biri var orada. Birini kurtardık galiba. Oho. Peh. Evet. Bu Dandarakan. Dandarakan mıydı? Neydi oyun ismi? <laughs> Dandara. Dandara oyunu da böyle bir oyunmuş arkadaşlar. Bir platform oyunu. Küçük puzzle'lar var. Puzzle da denmez de buna. İşte platformda geçmenizi, işte engeller var. Geçmeye çalışacaksınız. Buradaki önemli olan e, el çabuk, çabukluğunuz. İşte tuşlara arda arda hangi tuşlara kombinasyon nasıl basacağınızı bilmenizle alakalı bir oyunmuş. E, videomu burada bitiriyorum. İzleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle efendim. Bay bay.